Arkadaşlar merhaba, sesimi alıyor musunuz? Evet, isimleri söyleyeyim. Erkan, Sema, Furkan. Sesimi alıyor musunuz arkadaşlar? Gençler merhaba, sesim geliyor mu? Heh, tamam, şükür. Arkadaşımızdan tepki geldi, gayet güzel. Teşekkür ederim, sağ olun, eksik olmayın Sema Hanım. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hepinize saygılar sunuyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bu zorlu tercih maraton sürecinde umuyorum gönlünüzden geçen, aklınızdan geçen arkadaşlar nasibiniz olur, karşınıza çıkar. İyi bir gelecek sizleri bekler. İstediğiniz mesleği yaparsınız, mutlu olduğunuz bir hayatı yaşarsınız. Bu güzel dileklerle cümlelerime başlamak istiyorum. Ben Doçent Doktor Kürşat Ersöz, Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısıyım kıymetli arkadaşlar. 7 yıldır Akdeniz Üniversitesi'nde görev yapıyorum. İdare hukuku branşındayım şu anki durumum itibariyle. Sizlerle Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni konuşmamız talep edildi. Ben sizlere elimden geldiğince kendi fakültemizin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bizim fakültemiz kaç yıllık fakültedir, kaç tane öğretim üyesi vardır, nasıl bir eğitim süreci izliyoruz. Bununla ilgili bir takım bilgilendirmelerde, informasyonlarda bulunacağım sizlere. Sizlerden ricam şu, tabii ki ben monografik olarak veya monolog olarak anlatacağım sizlere, yani anlatmak istediğim şeyleri. Ama sizlerden ricam olabildiğince sorularınızla benim anlatımıma katkıda bulunursanız veya aklınızdan geçen şeyleri bana yöneltme imkanına sahip olursanız daha efektif bir görüşme imkanına sahip oluruz diye düşünüyorum. O yüzden hani sadece benim anlatımımdan sınırlı kalmasın, sizler de olabildiğince dahil olun diye sizlere mevcuttur. O yüzden ben Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni tercih etmenizi sizlere tavsiye ederim. İnşallah tavsiyemize uyarsınız ve bizim öğrencimiz olursunuz. Hep beraber sizlerle burada beraberce bir 4 yıllık hukuk eğitimi programını veya tedrisatını geçirmiş oluruz ve ardından hepimiz iyi birer meslektaş oluruz. Benim temennim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben sizlerin sorusunu bekliyorum. Sorularınız varsa ben bu arada mikrofon açık bende arkadaşlar. Sorularınızı gönül rahatlığıyla bana iletebilirsiniz, sorabilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum ben sizden.
Evet.
Ayarladım hocam. Nereye koyacağız?
Evet. Musa Berk Acu. Musa.
Tamam.
Kenarları var ya.
Şuralara.
Evet.
Laptopumuz yok hocam. Biliyorsunuz.
Lazım.
Alacağız inşallah hep.
Dandik bir şey alma.
Pedere dedik, adam çeyrek altın sözü vermişti kazanırsa.
Evet.
Diye şimdi ona laptop alırız o parayla.
Bir arkadaşımızın mikrofonu açık herhalde.
Yo iyi bir şey alır he. Hocam çeyrek altın 8 lira oldu.
Evet. Huriye Hanım'ın bir sorusu var. Sosyal etkinlikler ve kulüplerden bahseder misiniz? Tabii ki bahsederiz. Şöyle Huriye Hanım. Bizde sosyal etkinlikler ve kulüpler fazlasıyla mevcut. Mesela bizdeki kulüplerden en aktiflerinden bir tanesi hukuk ve kültür topluluğudur. Bu kulüpler bağlamında biz ülkenin her yerinden, yani işte Yargıtay üyesi olsun, Danıştay üyesi olsun veyahut da farklı hukuk fakültelerinde görev yapan hocalarımızı, öğretim üyelerimizi fakültemize davet ediyoruz. Onlarla ilgili seminer çalışmaları yapıyoruz. Mesela pandemi sürecinden önce bizim haftalık geleneksel salı seminerlerimiz vardı Huriye. Bu seminerlerimize Danıştay üyelerimizi, idare mahkemesi hakimlerimizi, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden, Gazi Hukuk Fakültesi'nden hocalarımızı davet ettik ve öğrencilerimizle buluşturduk. Bu kapsamda topluluklarımızın faaliyetleri fazlasıyla mevcut. Sosyal etkinlikler bağlamında. Ahmet'in bir sorusu var. Hocam alınan diplomanın yurt dışında da geçerliliği var mı? Ahmet şöyle izah edeyim. Yurt dışında, yani Türkiye'de alınan bir diplomanın yurt dışında geçerli olması hangi ülkeye gittiğinize bağlı olan bir şey. Farklı ülkelere göre değişkenlik arz ediyor. Mesela Almanya örneğinde Almanya'ya gittiğiniz zaman oradaki Türkiye'den aldığınız hukuk fakültesi diplomasını tanıtabilmeniz için farklı dersleri vermeniz ve bu derslerden başarılı olmanız, ayrıca devlet sınavını da başarmış olmanız gerekiyor. Bu daha çok gidilen ülkeye göre değişiyor. Enes'in bir sorusu var. Hocam adli yargı sınavlarında üniversitenin başarısı nasıl? Herhalde adli yargı hakimlik sınavını soruyorsun Enes. Onu kastediyorsun diye düşünüyorum. Adli yargı hakimlik sınavında başarı ortalamamız oldukça yüksek. Yani neden yüksek? Çünkü biz hukuk fakültesi bizim programımız içerisinde yer alan tüm derslerle ilgili oldukça disiplinli bir eğitim sürecimiz var. Çünkü hukuk fakültesi eğitimi ciddi bir eğitimdir. Disiplinli bir eğitimdir, nitelikli bir eğitimdir. Gerçekten çalışmayı ve okumayı sevmeniz gerekir. Yani öylesine okunacak bir fakülte değildir. Hani ders çalışmayı son güne bırakayım, işte son gün bir tekrar edeyim falan veya çok tenzih ederek söylüyorum, hani orta öğretimdeki alışkanlıkları buraya taşıyacağınız bir fakülte değildir. Gerçekten çalışmayı seviyorsanız, gerçekten planlıysanız, disiplinliyseniz bu fakülteyi tercih edin derim. Bizim öğrencilerimiz de böyle olduğu için adli yargı sınavlarında, Enes onu da ben ilave edeyim, idari yargı sınavlarında ve diğer sınavlarda bizleri başarıyla temsil ediyorlar. Bizim alnımızı devamlı surette artıyorlar. O anlamda da ciddi bir yerimiz var.
Aybars'ın bir sorusu var. Hocam sayısal öğrencisi hukuk fakültesini rahat bir şekilde bitirebilir mi? Aybars şöyle söyleyeyim. Hukuk eğitimi genelde sözel olarak bilinir, ezber olarak bilinir. Tam tersidir. Aslında hukuk eğitimi çok analitik bir eğitimdir. Size şöyle bir değişik bir bilgi vereyim Aybars bu anlamda. En iyi hukukçular sayısal zekası daha yüksek olan hukukçulardan çıkar. Tam tersidir aslında. Sözel olanlardan değil, sayısal düşünenlerden, muhakeme yeteneği, analiz yeteneği güçlü olanlardan çıkar. O yüzden sayısal olan öğrencilerimizi şiddetle hukuk fakültelerinde okumalarını tavsiye ediyorum. Tercih edilesi bir fakültedir. Enes'in bir sorusu var. Üniversitenin akredite programı var mı? Tam olarak neyi kastediyorsun Enes? Onu anlayamadım. Sana zahmet biraz daha açarsan soruna daha iyi yardımcı olabilirim. İbrahim'in bir sorusu var. Hocam aynı zamanda devlet memuru olarak çalışıp bölümde çok zorlanır mı? Derslere gelmeye devam edeceğim. İbrahim Bey şöyle söyleyeyim. Bizlerde derse devam mecburiyeti var. Ama yani eğer hem memurluk yaparım hem de derse devam edebilirim diye düşünüyorsanız bizim fakültemizi tercih edin. Ama devam mecburiyeti olmayan hukuk fakültelerden birisi değiliz. Bizim fakültemize devam zorunlu. Huriye'nin sorusu var. Bazı üniversitelerde fahri staj uygulaması var. Okuduğumuz sürece adliyeye gidip mahkemelere katılabiliyormuşuz. Akdeniz'de var mı? Şimdi şöyle söyleyeyim Huriye Hanım. Hukuk fakültelerinde staj uygulaması hukuken olamaz. Hani hukuken olamaz çünkü hukuk eğitimi staja müsait bir eğitim değildir. Çünkü hukuk eğitimi tamamen teorik bir eğitimdir. Bakın tekrar söylüyorum. Hukuk eğitimi tamamen teorik bir eğitimdir. Bizde staj mezun olduktan sonra yapılır. Yani önce hukuk öğrenilir, sonra uygulaması öğrenilir. O yüzden daha teoriyi öğrenememişken, yani örnek veriyorum, daha borç alacak nedir, suçlu nedir, mağdur nedir, müşteki nedir, idari işlem nedir, işte tacir nedir, icra nedir, bunu bilmeden mahkemeye gitmenizin bir anlamı da yoktur zaten. Yani bunu bu şekilde düşünmeniz lazım. Önce 4 yıl hukuk eğitimini tam tekmil almak, ardından stajı yapmak gerekir. Kaldı ki biraz önce de tanıtımda da ifade ettim. Biz adliye ile karşı karşıyayız. İstediğiniz zaman gidip adliyelerdeki duruşmalara katılıp duruşmaları takip edebilirsiniz. Bu konuda hiçbir engel yok. Biliyorsunuz anayasamızın 141. maddesine göre duruşmalar halka açık yapılmak zorundadır. Alenidir. Her Türk vatandaşının gidip duruşma izleme hakkı, yetkisi her zaman vardır. Hukuk fakültesi öğrencilerinin de evleviyette vardır bu anlamda. Evet, başka soru var mı kıymetli arkadaşlar? Bu arada ben hoparlörleri de açayım isterseniz. Hoparlörünüzü bilmiyorum, siz mi açıyorsunuz, ben mi açıyorum ama. Evet arkadaşlar, başka sorunuz var mı?
Evet, staj yapmak için Antalya'nın olanakları nasıldır? Yani Huriye Hanım soruyor herhalde bu soruyu. Staj yapmak için biraz önce ifade ettiğim gibi Antalya'nın olanakları fazlasıyla iyidir. Çünkü şu anda Antalya'da hali hazırda 5000 tane aktif avukat var değerli arkadaşlar. Mezun olduktan sonra 5000 avukat olduğu için yani çok fazla alternatifiniz var. Çok fazla olanaklarınız mevcut. Ayrıca biliyorsunuz hukuk fakültesi mezunları sadece avukatların yanında staj yapmıyorlar. Mesela bir bankanın hukuk departmanında veya bir kamu kurumunun hukuk müşavirliği biriminde de yine isterseniz avukatlık stajı yapabilirsiniz. Bu olanaklarınız da fazlasıyla mevcuttur. Tavsiye ederim yine. Evet. Birkaç tane daha soru alayım. Ondan sonra da anladığım kadarıyla sorularınız bu kadar. Yavaş yavaş tamamlayayım arkadaşlar. Aybars'ın sorusu, hocam avukat hakimlik dışında ne gibi yerlerde çalışma imkanları oluyor? Biraz önce de ifade ettim Aybars. Mesela Sayıştay denetçiliği hukuk fakültesi mezunları için çok ciddi bir olanaktır. Kaymakamlık çok ciddi bir meslek alternatifidir. Bilirkişilik yapabilirsiniz, arabuluculuk yapabilirsiniz, müfettiş yardımcılığı yapabilirsiniz, kamu kurumlarında uzman yardımcılığı yapabilirsiniz. Veya illa avukat, hakim, savcı olmak zorunda değilsiniz. Yine bankaların veya özel sektördeki kuruluşların hukuk departmanlarında hukuk uzmanı, hukuk müşaviri olarak da çalışabilmeniz mümkündür. Yine güzel olanaklardan bir tanesi, imkanlardan bir tanesi Dışişleri Bakanlığı'na meslek memuru olarak girebilirsiniz. Yani daha açık bir ifadeyle diplomat olabilirsiniz arkadaşlar. Hukuk fakültesi mezunlarının çok fazla tercih ettiği alanlardan bir tanesidir. Bu gibi imkanlar var Aybars. Ahmet'in bir sorusu var. Yan dal olanaklarından bahsedebilir misiniz?
Sizce hukuk okurken yan dal yapmak mantıklı mı? Bence sorunun son kısmı bence çok güzel bir soru Ahmet. Öncelikle şöyle ifade edeyim. Yan dal olanaklarımız mevcut. Mesela maliye programından veya iletişim fakültesinden, sosyolojiden yan dal yapabilirsiniz. Ama ben size yan dal yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü hukuk fakültesi sosyal bilimlerin en zirvesindedir. Yani hukuk eğitimi sosyal bilimler piramidinin en üstünde yer alır. O yüzden hukuk eğitimini dört dörtlük alan bir kişi, mesela biz zaten baktığınız zaman müfredatımızda göreceksiniz. Hukuk eğitiminin içerisinde iktisat vardır, siyasi tarih vardır, maliye vardır, vergi vardır, Türkiye ekonomisi vardır. Birçok farklı alanlardan, farklı kültürlerden ders alıyorsunuz. Başka bir programı okumaya bence gerek yok. O yüzden ben pek tavsiye etmiyorum. Öğrenciye bir artı oluyor. Hukuk fakültelerinde böyle bir şey yok Enes. Yani hukuk fakülteleri bu SSCI, A, CA dediğiniz o akredite programlar hukuk fakülteleri için geçerli değil. Hukuk fakültelerinde akreditasyon programının olması zaten mümkün değil. Çünkü her ülkenin hukuku kendine özgü olduğu için hukuk programlarının enternasyonel olması, enternasyonel akreditasyon standartlarını sağlıyor olması gibi bir ihtimal hiçbir zaman yoktur. Mühendislik, ziraat, tıplarda olan durum bizde geçerli olmaz. O yüzden böyle bir durumumuz söz konusu değil. Evet, son Huriye ve Samet'in de sorularını alalım. Ondan sonra programı yavaş yavaş tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Samet, Akdeniz Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Hiçbir zaman pişman olmadım. İyi ki tercih etmiş. Evet. Ha, çok teşekkür ederim Samet. Sağ olasın. Eksik olmayın güzel cümlelerinizden dolayı. Çok teşekkürler. Sana da başarılar diliyorum eğitim hayatım boyunca. Yani Huriye, Anadolu Üniversitesi ile şimdi başka bir üniversiteyle kendimizi mukayese etmemiz çok etik olmaz. Orası da kıymetli bir üniversitemizdir. Oradaki hocalarımız da kıymetli hocalarımızdır. Yani biz orayı tercih etmeyin, bizi tercih edin şeklinde bir cümle kurmamız katiyetle doğru değil. Dolayısıyla ama bizi tercih ederseniz de iyi olur. Anadolu Üniversitesi'ni de tercih ederseniz de iyi olur. Yani bu şekilde politik bir cevap verebilirim sadece. Daha öteye geçemem açıkçası. Evet Aybars, son senin sorunu alalım ve programı bu şekilde tamamlamış olalım.
Evet, Aybars vazgeçti herhalde soru sormaktan. Evet, hepinize çok çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Katılımınızdan, beni sabırla dinlemenizden dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum. Başarılı geçen, olumlu geçen bir tercih dönemi olmasını temenni ediyorum. İnşallah gönlünüzden geçen arkadaşlar nasibiniz olur. Ve en önemlisi şu, her ne mesleği tercih ederseniz edin, hangi bölümde, hangi programda okursanız okuyun. Öncelikle şunu unutmayın. Önce toplumun mutluluğu, önce ülkenin, önce Türk milletinin mutluluğu. Birinci derecede arkadaşlar bizim hizmet etmemiz gereken, gayret etmemiz gereken toplumun faydasıdır. Türk toplumunun faydasıdır. Birinci olarak bunu önceleyin. Ondan sonra da arkadaşlar kendi mutluluğunuz için çalışın. Hayatta mutlu olmanın da en önemli yolu her zaman öncelikli olarak toplumsal faydayı gözetmektir. Bu tavsiye ve düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. Büyüklerinize arkadaşlar saygılarımı iletiyorum. Hepinize de muvaffakiyetler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun. Tamam.